Eğitimimden dolayı biraz geç video attım size arkadaşlar. Biraz internet geç yüklediğinden dolayı daha geç saatte ulaşacak ama bahsedeceğim konular zaten orta ve uzun vadeli olduğundan dolayı, önümüzdeki günün etkilerinden dolayı videoyu ne zaman izlediğinizin, kaydı ne zaman izlediğinizin aslında bir noktada çok da önemi yok. Şöyle ifade edeyim. FOMC tutanaklarını öncelikle yorumlamak gerekirse FOMC tutanakları birazcık piyasaya tabii biraz değil bayağı bir şahin geldi. En çok dikkatimi çeken konu ki haber başlıklarında da en çok bu cümleyi görmüşsünüzdür. İş gücü piyasasının enflasyon endişelerinin birazcık gerisinde kalması. Yani bugüne kadar Powell hep şunu söylüyordu ve piyasanın da beklentisi buydu. İş gücü piyasasına yönelik durgunlar resesyon endişesinden dolayı yüksek faiz politikasına yönelik bazı endişeler söz konusu oluyordu ve yüksek faizlerin indirilmesiyle ilgili özellikle iş gücü piyasasındaki durgunluk bir bahane ve dayanak oluyordu ki ama FOMC tutanaklarında FOMC yetkilileri açıkça söyledi ki biz öncelikli olarak enflasyon endişelerini gündeme alıyoruz. Bizim için iş gücü piyasasındaki durgunluk şu an ikinci planda. Ondan dolayı da iş gücü piyasasında ve resesyon konusundaki endişeler faizleri indirmemiz için bir sebep değil dedi. 4.25-4.5 aralığındaki faiz politikasına yönelik kararlarında bir değişiklik olmadığını ifade ettiler. Powell'dan bile şahin bir görünüm söz konusu oldu. Hatta Powell diyordu ki her zaman tarifelerin de etkilerini görmemiz lazım ama FOMC yetkilileri ve FOMC tutanaklarında bahsedilen konu, bunu bekleyecek kadar zamanımız yok dediler. Biz uzun vade ve orta vadede ve gelecek önümüzdeki günlerde tarifelerin etkilerini bekleyemeyiz. Enflasyonist endişeleri hemen gündeme almalıyız dediler. Powell'dan bile çok daha şahin bir açıklama geldi. Piyasada faizinin beklentilerine yönelik tüm beklentiler çöktü ve endeks trend kanalı zaten aşağı yönlü kırılmıştı. Trump'ın da FED yetkilileri için yaptığı bazı istifa çağrısına yönelik açıklamalar da zaten endeksi olumsuz etkilemişti. Aşağı yönlü tepkiler geldi. Trend kanalımız kırıldıktan sonra her zaman eğitimde de bahsettiğim gibi, tüm analizlerimde ve sohbetlerimde söylediğim gibi kanal kırıldıktan sonra zaten biz aşağı yönlü eğilimleri takip edeceğiz. Ve biz işlemlerimizi de bu yönde, yani buy yönde işlemimizi varsa trend yönde kapatıp bundan sonra piyasayı izlemeye geçmemiz lazım. Piyasamızın genel yönü tabii ki yine yukarısı, ana trend yine yukarısı. Gördüğünüz gibi düşüşler zaten yukarıdan tepki alıyor. Genel yön yukarısı. Çünkü FED sıkı para politikasını zaten gevşetiyor. Zaten yıl içerisinde bir faiz indirimi söz konusu. Enflasyon riski de burada zaten kalıcı ve yapısal riskler değil. Sadece faiz indirim politikasına karşı biraz daha temkinli olmayı gerektiren riskler. Onun dışında kalıcı ve geleceğe yönelik ciddi bir enflasyon artışı beklemediğinden dolayı endekste de zaten faiz baskısı oldukça sınırlı kalmakta. Ve bu açıdan biz endekste genel beklentimizi çok değiştirmedik. Zaten fırsat alımlarını izliyoruz. 23.000 bölgeden tepkiyle yukarı yön test ediliyor. 23.300 direnç bölgeye şimdilik dikkat edin arkadaşlar. Ardından 23.650 güçlü bölgemiz olan hem hareketli ortalama tarafından hem trend kanalı tarafından test edilen, işaret edilen daha doğrusu 23.650 bölge hedefleyeceğiz. Daha önce de yaşadığımız bu kırılım gibi Trump kaynaklı bir kırılımdı. Nasıl geri döndüyse bu da geri dönecek arkadaşlar. Bunda bir problem yok. Kalıcı bir düşüşler beklemiyoruz. Zaten Nasdaq'taki sektörel gelişmeler de malum. Her zaman size ifade ediyorum. Trend kanalımızın yönü, piyasamızın genel yönü yukarısı, çünkü sektörel gelişmeler de çok önemli. Yapay zeka teknolojisine bağlı olan sektörel gelişmeler Nasdaq'ki talepleri hızlandı ve sürekli zaten yeni zirveler görmeye devam ediyorduk. Ama Dow Jones tarafında işler o kadar yolunda gitmedi. Faiz indirim politikası ilgili konular kesinleşmeden sanayi endeksimiz olan faiz politikasından en çok etkilenen endeksimizde yeni zirveler yaşamıyorduk ve zirve altı yatay bant devam ediyordu arkadaşlar. Özellikle 45 bölgenin altında oldukça uzun süre kalmıştık. Şunu biraz kaymış düzenli çekelim. 45.300 bölgenin altında, yani zirve altında yatay bandımız uzun zamandan beri devam ediyor. Yeni zirvede son günlerde de zaten yaşamıyorduk. Tabii ki bir gevşeme söz konusu olduğu için faiz indirim beklentileri en üst gündemde olduğu için Dow Jones'ta da yönümüz yukarısı ama Nasdaq gibi çok iyi ve güçlü yükselişler görmedik. S&P 500'e bakacak olsak en çeşitlilik bakımından en büyük endeksimiz, sektör çeşitlilik, şirket sayısı bakımından yani Amerika ekonomisini en iyi şekilde gösteren bir platform, bir gösterge niteliğinde kullanıyorum ben bunu her zaman ifade ettiğim gibi. Burada da genel yönümüz yukarısı olmasına rağmen trend kanalımız kaymış, kapatalım neyse. Genel yönümüz zaten yukarısı, bunda bir problem yok. Endeksimizde 6490 yeni zirve test edilse bile bir önceki hafta Nasdaq gibi iyi performans gösteriyor ve düşüşler hem Dow Jones tarafında hem de S&P 500 tarafında Nasdaq'taki gibi olmadı. Nasdaq zaten az önce de söylediğim gibi yeni zirveler test eden daha dinamik, daha hızlı bir endeksti. Fiyatlaması daha farklı oldu tabii ki. Ama şimdi S&P 500'de de bir problem yok. Seviye atlamında konuşacak olsak o da şu an şu destek bölgeden, yani 6400 350 diyelim biz bunu, 6350-400 bölgeden bir tepki aldı ve bu bölge üzerinde tekrar zirve hedeflenebilir. Yönümüz yukarısı, trend kanalımız çok net şekilde belli. Bir daha söylüyorum, kalıcı enflasyon ve faiz riski olmadığından dolayı endekslerde kalıcı bir problem beklemeyin arkadaşlar. Sürekli olarak Nasdaq çöktü, S&P 500 çöktü, Amerika ekonomisi çöktü, battı, gidiyor gibi şeyler hiç gerek yok. Zaten tahvil konusunda size detaylı makro çalışmalarımı atmıştım. Bunları gruptan da bakabilirsiniz, paylaşımlarda da görebilirsiniz. Bugünlerde tahvil talepleri biraz fazla olduğu için endeks ve değerli metaller biraz aşağı yönlü baskı alıyor. Tahvil taleplerinden kaynaklı sadece, yani bu belirsizliklerden kaynaklı bir tahvile yönelim söz konusu. Risk endeksimize de bakacak olursak arkadaşlar bir problem tam anlamıyla yaşanmamış, bir açılıyor arkadaşlar. Biraz bekleyelim.
Kayıt almaya da çalıştığım için internetim ekstradan yavaşlıyor. Her zaman size şöyle bir grafik paylaşıyorum. Bir problem yok. Zaten 15 seviyesinde korku endeksi oldukça makul bir seviyede. Daha önce yaşanan sorunlar şunlardır. Şu yönde ve 50'nin üzerinde olması gerekiyor. Günlükte bakarsak biraz daha düzenli göreceğiz yanılmıyorsam. Ve şu an az riskli bölgede risksiz bölgeye doğru gidiyor. Hiçbir problem yok piyasalarda arkadaşlar. Bir paniğe kapılacak bir şey yok. Bunu size her zaman için söylüyorum. Hem tahvil konusundaki talepleri size gösterdim. Hem korku endeksini ifade ediyorum. Endeksteki trend kanalımız da zaten ortada. Teknik analizimiz de ortada. Piyasa hakkında genel düzeydeki yorumlarımız da ortada. Hiçbir şekilde paniğe kapılmanın veya sel yönlü bir endeks çöküşünü beklemenin anlamı yok. Sektörel gelişmeler, temel analizimiz, teknik analizimiz, geniş çaplı yaptığımız çapraz sorgulamalar ve analizler bunun en büyük teyidi. 15 seviyesinde o risksiz bölgeye doğru gidiyor. Hiçbir problem yok ki 30 ve 50 arası ve 50 üstünde olmadığı sürece endekslerde kalıcı çöküşler beklemeyin arkadaşlar. Tekrardan bir sorunuz olursa gruptan zaten bana dönüş yapabilirsiniz. Bir an önce bu videoyu izlemeniz için kısa tutuyorum bu kaydı. Hemen yüklemeye geçeceğim. Görüşmek üzere.